Ülkemizin güzel yerleri elimizden çıkıyor. İngilizlerin, Fransızların, hatta Yunanların eline geçiyor. Bunları hoş karşılamak imkan ihtimal yok. Ona oy verenler, onu tasdik eden o Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı, bakanları, hükümeti, hiçbirisi tarih huzurunda yakalarını kurtaramazlar. Allah huzurunda kurtaramazlar. İki dünyada yakamız ellerindedir. Yaptıkları şey günahtır. Çocuklarımıza nasıl hesabını vereceğiz? Ülkemizi işgale gelenlere, silahımızla attığımız insanlara parayla toprakları geri veriyoruz.
Evet.
Böyle şey mi olur?
O zaman niye 250 bin askerin şehit verdik Çanakkale'de, değil mi efendim?
Çanakkale'de, öbüründe, burada.
Yani tabii bunu da konuşmak lazım. Madem parayla alınıyordu, bizim de paramız olurdu. Gider istediğimiz yerden toprak alabilirdik. Neden 250 bin asker şehit verdik Çanakkale'de?
Bunun yenilir, yutulur tarafı yoktur. Onun için bu türlü konularla ilgilenmemiz, mücadelemiz, vatandaşları uyarmamız devam edecek. Devam etmelidir. Bunun mazeretini bulamazlar. Bunun mazeretini bulamazlar. Hiç öyle saf insanları kandırıyorlar. Biz de ama Almanya'dan alıyormuşuz. İngiltere'den. Sen Almanya, İngiltere'ye giremiyorsun.
Giremiyoruz.
Kapıdan seni içeri almıyorlar.
Evet. Havaalanında.
Ne alacaksın sen?
Saatlerce bekletiyorlar havaalanında.
Senin giremiyorsunuz efendim. Senin yani Almanya'nın topraklarını alacak kadar paran mı var? Almanlar, İngilizler hiçbirisi arazi satmıyor. Daire veriyor.
Evet.
O daireyi de 40 yıllığı, 49 yıllığına şey şeklinde efendim kullanma izni gibi veriyorlar. Kullanım hakkını veriyorlar.
Bu kira gibi bir şey olur o zaman.
Evet.
49 yıllığına.
Hocam bir izleyicimiz diyor ki, Beyaz hocamız ciddi program istiyorsa işte başkan koltuğu. Sabahtan beri izliyorum sizi, çok ciddi konulara değiniyorsunuz diyor. Eğer sabahki show programlarında saçma sapan sorulara cevap verme yerine internet sitesinden bu soruları yanıtlasa olmaz mı diyor.
İnternet sitemiz var. Oradan yapıyoruz. Ancak bunlar öyle bir şeydir ki bakın. Yüksek, büyük sermaye meselesi.
Evet.
Büyük sermaye. Bu televizyonunki de büyük sermaye meselesidir. Henüz işte yenidir ve uydudan yayın yapıyor.
Evet. Evet.
Kaç kişi izleyebilir? Sadece yayın yapmakla yeterli değil. Bunu duyurmak, bu yolda programlar yapılması için ortaya büyük sermaye konulması için. Aksi takdirde benim Zekeriya Beyaz.com.tr açın, orada sorulara cevaplar var. Hatta YouTube'dan aktarıyoruz, orada canlı yayınlarımız vardır.
Bu arada reklam da yaptınız hocam.
Ama kaç kişi yapıyoruz biz, söylüyoruz ama yani bunu duyurmak da yetmiyor.
Orada, evet.